Ne haber arkadaşlar, ben Hero Puppy. Selamun aleyküm. Aleykümselam Panda. Dostum nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Dostum neredesin? İşte buradayım. Dostum Panda, Hero Puppy. Hero Puppy iş başında. Arkadaşlar bugün Panda ile birlikte hesapları değiştirdik. Şu anda karşınızda gördüğünüz kişi Hero Puppy arkadaşlar. Aslında o Panda. Panda bıçaklarım da var. Dostum bıçaklarını satacağım dostum. Hayır, bıçaklarımı satma. Bak onları satarsan biterim. Allah inşallah hesabımdan bir şeyler atmaz. Dostum şey yapmayacağım dostum, ağlama. Arkadaşlar bugün Pro Ben'le birlikte Murder Mystery oynuyoruz. Ben Panda'nın hesabına girdim. Panda'nın hesabında olduğumu göstereyim. Bu silahları şöyle. Hiçbir şey yok ya çocuğun hesabında. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel bir like atarsanız belki Panda zengin olur ya. Panda da belki seni zengin ederim. Dostum like atsınlar, Hero Puppy bana bir şeyler alsın. Tamam, sana söz bir şeyler alacağım. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Varsayılan bıçağı bu, pembeli bir bıçağı var. Efektleri falan yok abi, hiçbir şey yok.
Çocuk fakir çıktı.
Dostum foto çekiyor. Tamam çeksin. Benim hesabımda pro oynaman lazım. Hesapları değiştirme videolarında çünkü Panda. Gel Panda, neredesin? Dostum geliyorum. Dostum ben Pro Hero Puppy oldum. Tamam sen Hero Puppy'sin ya. Güzel oynaman lazım. Yoksa Panda bana Noob Hero Puppy falan yazarlar. Dostum ben Pro Hero Puppy oldum dostum, nasılım? Tamam Panda harikasın. Ben sana şimdi bir tane bıçak falan çıkarım. Ben Panda'nın bıçaklarıyla oynayamam. Panda'nın parası varmış. Paran vermiş ya senin. Dostum harcamıyordum, niye harcıyorsun? <laughs> Paranı harcıyorum. Bir dakika dur Panda, kutu açalım, bıçak alalım. Sen hiçbir şey yok ya. Oo, kamuflajlı bir şey geldi. Sana bıçak çıkardım, dur. Yeşil bıçak çıktı Panda. Arkadaşlar Panda'ya bıçak çıkardık. Bu çocuğun hiçbir şeyi yok. O yüzden bununla oynayacağım. Parasını da harcamıyor. Shop'a girip bir tane daha kutu açmak istiyorum. Ama nasıl açacağım? Bonus altını yok. Mücevher kullanalım. Mücevheri de yok. O zaman 100 mücevher alalım. Aa, Robux'u varmış bunun. 100 tane Robux'unu harcıyorum.
Dostum onları harcama dostum.
Harcadı arkadaşlar. Ok diyoruz. Hemen gelip kutu açıyoruz. Cimri Panda hiçbir şey kullanmamış. Dostum harcama paralarımı. Harcamıyorum. Palyaço sana güzel şeyler çıkarttım. Tabanca çıktı. Şerife palyaço tabancası çıktı. Arkadaşlar bu videoyu güzel bir beğeni gelirse Panda'ya Robux harcayacağım ve zengin panda olacak artık. Eğer o güzel bir beğeni atarsanız gerçekten de Panda'ya Robux alma zamanı geldi. Çocuk gerçekten fakir kalmış ya. Hiçbir şey yok. Başlıyoruz. Masumum. Sen? Dostum masum. Tamam hadi sana inanıyorum. Sana inanıyorum Panda, sana inanıyorum.
Hop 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 hop.
Panda tipi çok tatlı ve şeker arkadaşlar. Video mu abi diyor. Videodayız, hatta hesapları değiştirdik ama takipçiler şu an bunun farkında değil. Beni panda sanıyorlar. Pandayı da Hero Puppy'yi de ben sanıyorlar falan, böyle karıştı ortalık. Dostum herkes benim yanımda, havalısın. <laughs> Herkes Hero Puppy peşinden gidiyor çünkü her oyunda. Yukarı doğru çıktım. Bir yerlerde geziyorum ben şu anda. Murder'ın hiç sesi çıkmıyor bu arada.
Aha, dediğim an çıktı. Nerede? Dostum ben duyup dostum öldüm dostum. Ya Hero Papi noob yapma ya. Ben daha ünlüyüm onlardan. Tamam kanka, sen hepimizden daha ünlüsün. Doktor kıyafeti giymişsin. Tamam, en ünlümüz sensin. Kapıları kapatmış. Bu murder kimse çok çılgın birine benziyor. Her yeri kapatmış. Ben burada manken olacağım böyle. Ben konu mankeniyim. Hareket etmeyeceğim, böyle kalacağım. Arkadaşlar gelen giden yok. Bakacağım. Murder nerelerdesin murder? Allah geliyor. Aa, abi bu kadar şanssızlık olmaz. Işınla beni. Dostum Noob Panda. Allah ya. Abi. Evet, gördüğünüz üzere Panda Heron Papi'yi anında ışık hızında oyundan düşürmüş zaten arkadaşlar. Murder bu Cansu Uslu. Adıyamanlı Fırat. Adıyamanlı Fırat yalan oldu gitti. Murder kazandı. Arkadaşlar şimdi diğer el. Ah be, var ya bir katil olsam <laughs> İnanılmaz oynayacağım. Herkes şaşıracak Panda'nın proluğuna. Dostum beni pro yap. Tamam, seni pro yapacağım. Koş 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 koş. İsteğimi kabul eder misin? Seni hiç rahatsız etmem. Çılgın takipçiler. Yaklaşık 500 bin istek var. Hangi birini kabul edebilirim? Bir sürü istek var arkadaşlar. Harbiden birini kabul etsem birini etmek zorundayım. Aha! Dostum ben gene yalan oldum. Panda beni rezil ettin ha. Ero Papi Pro'dan nuba düşürdüm Panda. Arkadaşlar şu Adıyaman'ı Fırat bıçağı fırlatıyor. Orada şerefi tabancası var. Onu kapmamız lazım. Ama nasıl kapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Allah! Yaklaşacağım şimdi, alacağım onu. Dostum hadi beni pro yap. Şerefin tabancasını almak çok zor. Çocuk aldı. Çocuk aldı. Çocuk aldı. Üstüme üstüme geliyor. Allah. Kanka sıksana kanka. Kanka neyi bekliyorsun? Bu ateş etmeyi bilmiyor, tabancayı almış. Hayır, neden o zaman tabancayı alıyorsun? Çocuk yalan oldu ya şu an. Adıyamanlı Fırat peşine düştü onun. Arkadaşlar o da gitti. Şu kız oynamıyor zaten. Ben kaldım. Allah. Buradan tepeye tırmanıp neyse.
Aa, oraya saklanmış.
Allah seni yapmışsın Adıyamanlı Fırat. Komedi bu çocuk ya. Çocuk komedi ya. Taktı kafayı bana. Dostum senin peşinde dostum. Çocuk pandaya gıcık herhalde. Allah. Adıyamanlı Fırat. Aa geliyor hala arkamda.
Allah zıplıyor buralarda bir yerlerde yürü. Kaç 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 kaç. Geri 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 geri. O bıçakları fırlatmış her yere.
Çılgın ya. Aa yakalayamadı beni arkadaşlar. Aha orada. Koş koş koş. Şerif nerede ve tabancası nerede? Bulamıyorum arkadaşlar. Burayı mı? Az önce çocuk bir yere gitti tabancayla. Buralarda bir yerde ama nerede olduğunu bilmiyorum. Bu da burada duruyor, oynamıyor. Gelip bunu yakalamıyor.
Allah! Tabanca da oradaydı be. Yakalandık arkadaşlar ve maalesef öldük. Tüh. Dostum yine noob oldun. Pandaya geçince nooblaştım. Ve masum. Arkadaşlar var ya, bir murder çıksam coşacağım ya. Harbi diyorum coşacağım. Şu boşluktan geçelim. Dostum bir bakalım kim murder? Kim? Dostum Hero Papi. Aha. Aha, murdersen eğer bütün özel güçlerimi kullanarak herkesi yakalayabilirsin. Çünkü benim karakterimde o kadar çok şey var ki her şeyi Robux'ta satın aldım. Yani coşman lazım. Tamam panda. Başlamış coşmaya. Geliyor. Çıldırdı bu. Dostum benim Poppy'nin gücünü kullanıyorum. Kaç Adıyamanlı Fırat kaç. Bu panda çılgın. Aha kovalıyor adamı kovalıyor. Oo, ben de ne havalı görünüyorum arkadaşlar. Bıçaklara bak. Kendimi uzun zaman sonra ilk defa böyle izliyorum. Güzelmiş. Neredesin? Neredesin? Vurdular mı seni?
Dostum vuruldum dostum. <laughs>
Panda. Ah be panda. Arkadaşlar ya. Ya rezil ettin beni ya. Benim bütün güçlerimi kullansaydın çok rahat alırdın hepsini. Neyse. Oo, vah. Hadi be. Tüh be. Bir katil olsaydım var ya coşacaktım. Dostum kesin kesin.
Na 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 na. Herkes Noob Panda der ona. Adı Noob Panda olarak kalmıştır.
Ama kimse bilmez gerçekte Pro Panda olduğunu. Bugün öğrenmek isteyenler arkadaşına yaslansın ve bu videoyu izlesin. Gerçek Pro Panda geri döndü. <laughs> Dostum sensin. Ay sensin Murder Panda. Woo. Arkadaşlar Panda'da hayalet özelliği var bu arada. Hayalet özelliğiyle herkesi yakalayacağım. Kasanın oraya nasıl geçeceğiz? Şunu da bir halledelim. Ya böyle duruyor ya. Oo çok kısa sürecek oyun. Para kasasının olduğu yere kaçtı birileri. Birileri girdi.
Buraya selam aleyküm dostum.
Burada Pro Panda var. Artık Noob Panda yok. Pro Panda geri döndü. Noob Panda update. Bak hayalet oldum. O beni görmüyor şu an. Beni göremeden ben ona yakalarım. Komando gibiyim şu an. Tabanca şerifmiş. Zaten tabanca yukarıda almıştı. Onu yukarıda bırakmıştım. Yakalamamıştım. Şimdi yakaladım. Selamun aleyküm. Bitti. Pro Panda. Artık Noob Panda yok arkadaşlar. Pro Panda var. Herkes yoruma Pro Panda yazsın. Pro Panda, Pro Panda, Pro Panda. Abi bir kere daha olsaydım ama. Bir kere daha olsaydım. Hastane bölümü arkadaşlar. Masumuz. Masum bir şekilde oyuna devam ediyoruz. Abi knife çekilişi falan diyor. Hem oynayıp hem nasıl yazıyorsunuz, size helal olsun.
Burası karışmıştı ben murder olduğumda. Kim murder bilmiyorum ama. Dolabın içine gizlenmeyelim, arkasından kaçalım. Koş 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 panda. Koş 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 panda, düş panda. Aha başladı murder, başladı an itibariyle arkadaşlar. Şerif tabancası düştü, kız aldı. O kız vurur çünkü çok güzel oynuyor. Murder kimse o kız onu vurur. Vay, senin sesi yok panda. Panda la.
Dostum benim gel gel dostum. Hayatta gelmem. Dostum gel ödeşeceğiz. Hayır.
Oy. Oy, burada çıktı karşıma. Ya niye beni kovalıyorsun ya?
Dostum ben Pro Pupi.
Tamam sen pro yapabilirsin. Tamam anladık. Beni yakalayamazsın ki. Gel gel hop. Kızını da kaçarım. <laughs> Geçemedi.
Lay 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 la la lay lay lay. Nerede kaldın? Nerede kaldın? Aa geliyor geliyor. Wow. Wow.
Dostum sen şimdi bittin. <laughs>
<laughs> O Şerif kovalıyor. Şerif vur vur vur. Şerif bence pro, seni yakalar vurur. Kız baya pro birine benziyor arkadaşlar. Aa vurdu. Aa vuramam. Aa Şerif de gitti. Dostum neredeysen gel hadi, bekliyorum. Geleceğim, senin nerede olduğunu ben biliyorum şu anda. Şu an nerede olduğunu görüyorum ben senin. Geleceğim şimdi oraya. Aa tabanca. Ah be. Dostum biz boşuna konuşmuyoruz dostum. Burada Hero Papi Pro dostum. Arkadaşlar Hero Papi Pro kazandı. Panda'yı tebrikler. Ve ah be. Ya şu oyunda ne kadar az murder olunuyor arkadaşlar. Yani şans gerçekten de çok az ya. Üst üste olma olsa keşke Roblox'ta murder olabilme falan olsa da üst üste alsak, show yapsak. Ama maalesef olmuyor. Bölümde kim murder bilmiyorum. Panda değildir. Ben de değilim. Bu oynayanlardan biri. Bıyıklı abi de olabilir. Adıyamanlı Fırat da olabilir. Çılgın kişiler var bugün oyunda. Herkes birbirinden çılgın gerçekten. Adıyamanlı Fırat peşimden geliyor. Neden koşuyorsun kanka? Kanka makineye giriyorum bak, ben murder değilim bak. Aa o da girdi makineye. İkimizi Aa arkamızdan gelen kızmış. Ya Allah'ım ya. Yalan olduk ya. Pandaya bak nereye girmiş. Gizli bölmeye girmiş. Aa gizli bölmede bir şey açtı. Gel gel arkaya gel bak. Dostum o ne dostum? Gel arkanda bir şey var. Bak arkadaşlar açtığı şey ne ya? Dürbünle oynayanları izliyorsun falan. Hayır öyle bir şey değil tabii ki de öyle bir şey gibi görünüyor. Sanki etrafı izliyormuşsun gibi. Şerif vurdu. Tebrikler Şerif. Günü kurtardı. Arkadaşlar Şerif günü kurtardı. Tebrikler.
Hoppa.
Panda, panda.
İşte burada. Panda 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 işte burada. Panda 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 işte burada. Ne yapıyorsun kanka sen oraları saklanmışsın?
Kanka saklanmak yok kanka.
Gel gel, beni görünce vazgeçti girmeye. Pandaya kimseye şey yapamıyor, murder müdür diye düşünemiyor. Çok tatlı görünüyor. Bakalım burada birileri var mı? Bakalım biri televizyonun içine girme uyanıklığını yapmış mı? Yukarı çıktım, değişik bir yere girdim. Boş. Evet, saklanan yok. Saklanan yok. Şöyle bir gidelim bakalım. Hop. Selamun aleyküm beyler. Burası çok kalabalık. Burada eğer çıkarırsam bıçağı çok karışır ortalık. Şerif burada bir yerde olabilir. Aha buradalar. Aa Şerif burada. Aa gitti. Hoppa. Şimdi geliyorlar, geliyorum. Kaçıyorlar. Nereye kaçıyorlar bakalım. Yerin altına girdiler. Bakalım nereye kadar gidecekler. Bakalım nereye kadar gidiyorlar. Bak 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 bak. Oo çıktılar. Adıyaman'ın Fırat bildiğin Sonic'e döndü şu an. Adıyaman'ın Fırat Sonic oldu. Sonic'le akraba aldılar. Sonic'in kardeşi çıktı bildiğin. Uçtu yani. Aha bıyıklı adam. Şerif arkadaşlar tutturamadık. Bıyıklı abiye helal olsun. Arkadaşlar bıyıklı abi bizi <laughs> yakaladı. Kahraman. Cansus'tu. Bu arada bıyıklı abi de kız galiba. Ne güzel video çekiyordu diyordu. Olsun olsun. Arkadaşlar bitiriyoruz. Umarım eğlenmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Ne zamandır çok izliyordunuz abi hesapları değiştirin şu Murder Mystery'de. Değiştirdik. Gördüğünüz üzere sonuç bu. <laughs> Güzel oynadık. Eğlenceliydi. Başka oyunlarda da gene böyle değiştiririz hesaplarımızı. Burada bitiyor. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.